Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annem ve babam ile soru cevap oynayacağız. Ee, oyunu ben size kısaca anlatayım. Mesela bir, bir ben size bir örnek vereyim. Kim daha düzenli? Sokuyorsun. Kim daha düzensiz veya işte güzel, çirkin öyle bir şey. Şimdi ben sorularımı alayım anne.
Böyle ya.
Kim daha düzenli? Hemen. Kim daha akıllı? Kim daha çalışkan? Kim daha temiz annem? Kim daha güçlü baba? Sana acı bahsedeceğim. Kim daha sinirli? Kim daha yok? Kim daha dağınık? Kim daha çok uyur? Oh, gözler gitti.
Makyajım aktı benim Çınar.
Teşekkür ederim o zaman.
Teşekkür ediyorum.
Kim daha çok yemek yer? Hem de bayağı. Kim daha çok konuşur?
Ben mi?
evet.
Ya.
Ya, bütün gerçekler ortaya çıkıyor. Aferin oğlum. Dökül.
Kim daha uyuşuk?
Ben uyuşuk muyum lan?
Evet. Kim daha komik? Vallahi ben.
Ya. Ben hiç komik değilimdir.
Vallahi komikti.
Aferin oğluma.
Kim daha geveze?
Makyajım bitti. Geveze.
Bu komikmiş ya.
Bayağı
Kim daha çılgın? Vallahi ikiniz de.
Ya ama birimiz.
Bilir misin?
Bence baba.
Yok ikiniz de ikiniz de. Soktular. Kim daha yakışıklı?
Aa, <laughs> yakışıklı.
Kim daha güzel? Hmm.
Babana torpil geçiyorum bence sen Çınar. Beni çok sokuyorsun suya.
gerçekleri söylüyor. Aferin oğluma.
Bitti. E bu kadar kısa olmuş oldu.
Tamam kapanışı yap şimdi.
Hadi şimdi ben aklımdan yapacağım.
Yeter ama.
Ee,
Şiş yaptım. Hadi kapat artık.
kim ışık ışığı açık bırakır? Tabii ki de babam. Arada sırada ben de bırakıyorum. Sonra sanki asker eğitimi veriyoruz.
Devam et hadi.
Ee, Kim daha bağırır? Tabii ki de annem.
Ben bağırırım da ben hiç.
Evet.
Aa.
Tamam. Ama hadi bağırırsın.
Kim daha?
Özellikle neyse kardeşime.
<laughs> Kardeşin çıldırtıyor bizi.
Ee,
Yeter artık. Kapat artık bunu.
kim kim kapıyı açık bırakır?
Yeter.
Şimdi final sorusu.
Hadi bakalım.
Ee,
Kapanışı yapmamış mıydın?
nasıl yani? Ne? Ee, aklıma şu an hiçbir şey gelmiyor.
Bunun için videoyu kapat artık.
Heh, kim daha su içer? Kal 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 kal. Ah, Dur.
Hadi kapat artık ama.
Kapatayım mı?
Evet artık kapatabilirsin.
Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atmayı unutmayın. Daha fazla annem ve babam ile böyle sulu videolar gelmesini istiyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Şurada iyi geceler deyin.
İyi geceler.
Ben kapatıyorum. Neyse kapat. Çık çık. Hadi kapat.